Merhabalar, bu videoda sizlerle birlikte hazır fonksiyonlardan trim ailesini işleyeceğiz. Trim ailesi e, belirli değerlerin ya da boşlukların temizlenmesi için kullanılan bir fonksiyondur. E, şöyle bir örneklendirmek gerekirse değer ismini bir değişken oluşturalım ve bunun içeriğini İbrahim yazıp sağ tarafında bir boşluk bırakalım ve bunu ekrana yazdıralım değer olarak. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi burada hani bir boşluk görünmeyecektir ama kaynak dosyaya baktığımızda, kaynağa baktığımızda burada boşluk yer alacaktır. Hatta bunu daha iyi bir şekilde görebilmek için noktayı da değer ifadesinden sonra yazdıralım. Gördüğünüz gibi nokta hemen M'nin yanında olmadı çünkü boşluk yer aldığı için buraya geldi. Bu tarz boşluklar belli başlı yerlerde sorun çıkartabilir size. Bunun için de boşlukları temizlemeniz gerekebilir. Örneğin burada sağ tarafta yer alan boşluğu temizlemek için right trim fonksiyonu kullanabilirsiniz. Bu fonksiyonun içerisine sağ taraftaki boşluğun silinmesi için e, gerekli olan değeri direkt olarak ya da değişken ismini yazmanız yeterli olacaktır. Sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi boşluğun gittiğini ve yazıdan sonra noktanın geldiğini görebilirsiniz. Bu aynı şey e, bu yazının diğer tarafı için de geçerlidir. Bunun için de başına nokta koyarak yazdıralım. Gördüğünüz gibi burada bir boşluk yer alıyor. Bunu da left trim yani L trim ile çözebilirsiniz. Ama e, bu sefer de right trim yani sağdaki boşluktan olduk. Bunun için de direkt olarak trim kullanırsanız iki taraftaki boşluğun da silinmesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda belli başlı yerlerde bölme işlemlerinde explode ile yaptığınızda ya da farklı başka şeyler yaptığınızda bazı kalıntılar kalabilir. Örneğin tire işareti gibi. Bunu ekrana yazdıralım. Görmüş olduğunuz gibi bir tire ifadesi yer alıyor. Bu tire ifadesinden kurtulmak içinse yine trim kullanabilirsiniz. Trim kullandığınızda ikinci fonksiyona yazamadım. Buraya tire işaretini koyduğunuzda tire işaretinin gitmesini sağlayabilirsiniz. Yani ikinci parametresinde belirtmiş olduğunuz değerin de kaldırılmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanımları mevcuttur. Hem boşluk temizleme hem de belirlenen sağdaki ya da soldaki değerlerin temizleme işleminde rahatlıkla kullanabilirsiniz bu hazır fonksiyonu.